Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Burcu. Biliyorum uzun süredir burada yoktum. Malum okullar açıldı, iki tane çocuğum var. Ee, onlarla biraz ilgilenmem gerekti, ee, okullarına adapte olmaları için. Ee, o yüzden buraya çok fazla zaman ayıramadım, farkındayım. Lütfen kusuruma bakmayın. Bugün istek üzerine kol videosuyla karşınızdayım. Bugün kol hareketleri göstereceğim. Kollarımız nasıl sıkılaşır, nasıl incelir, yağlar nasıl yakılır ve nasıl sıkılaşır? Bu konuyla alakalı kolay ama etkili egzersizleri göstermek için karşınızdayım arkadaşlar. Ben çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen hareketlerime geçiyorum. İhtiyacımız olan malzemeler arkadaşım. Bir tane böyle gırlent, bir tane böyle koltuğumuz, iki tane de böyle yarım kiloluk su şişeleri gerekiyor arkadaşlar. Biraz ağırlık kullanmak istiyorum çünkü. Evet, hareketlerimize başlayalım arkadaşlar. Hareketlerimizi üç çarpı on beş olarak başlayabiliriz. İlk başlayanlar için gösteriyorum hareketlerimi. Dümdüz durup eller bu şekilde. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gövdemiz her zaman dik arkadaşlar. Kolumuzu kaldırıp kaldırıp indiriyoruz. Gövde dümdüz. Sadece kol hareketlerinde bulunuyoruz. Karnımız içeride sıkı. üç çarpı on beş. on beş kez her iki elimizi kolumuzu hareket ettirip bir on saniye kadar dinleniyoruz arkadaşlar. İlk hareketimiz böyle, bu şekilde devam ediyoruz. Her hareketi yapmadan önce arkadaşlar muhakkak en az bir on dakika kadar ısınmanızı tavsiye ediyorum ki kaslarınız yapacağınız hareketlere uyum sağlasın ve ısınmış olsun. Herhangi bir sakatlık söz konusu olmasın arkadaşlar. Bu çok önemli. Biraz dinleniyoruz. Evet. Tekrar. Basit ve etkili hareketler arkadaşlar. üç çarpı on beş yapıyoruz. Kol hareketleri istediniz arkadaşlar. Bu yüzden size kol inceltme, kol sıkılaştırma ve yağlarınızı daha hızlı bir şekilde yakmanız için egzersizi sizin isteğiniz doğrultusunda seçmek istedim. Bilginiz olsun. Dudaklarımda da uçuk çıktı arkadaşlar biraz. Kusura bakmayın. <laughs> Verdiğim görüntü bozukluğundan dolayı lütfen.
Tek tek indirip kaldırıyoruz arkadaşlar. Çok kolay gibi görünebilir. Üst kolları çalıştırıyor arkadaşlar bu hareket. Kolumuzun üst kısmındaki kas grubunu. Dumbbell'ınız varsa daha ağır bir dumbbell yapabilirsiniz ama ben yeni başlayanlar için yarım kiloluk su şişesi ya da dumbbell kullanabilirsiniz. Zaten kaslarınız belli bir süreden sonra geliştikten sonra arkadaşlar ağırlığınızı isteğinize göre artırabilirsiniz. Set sayılarınızı artırabilirsiniz. Bu şekilde daha iyi bir sonuç alıyorsunuz arkadaşlar çünkü. Egzersizlerinizi her zaman düzenli yapmaya çalışın arkadaşlar. Hani bir gün yapıp iki gün yapıp sonra işte bir hafta ara vermeyin. En az haftada üç gün yapmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol su tüketmenizi tavsiye ediyorum ki e, vücudunuz e, depolamış olduğunuz toksinlerden rahat bir şekilde arınsın. Bağırsak hareketleriniz düzgün olması gerekiyor. Bundan kaynaklı arkadaşlar su tüketimi gerçekten e, kilo kontrolünü ele almak için çok önemli bir etken arkadaşlar. Aynı zamanda her zaman söylediğim gibi yeşil çay, iki fincan yeşil çay tüketmenizi tavsiye ediyorum. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz yoksa tabii ki doktorunuza danışmanızı tavsiye ediyorum. Kahve arkadaşlar, şekersiz Türk kahvesi, içine biraz tarçın attığınız zaman da yağ yakmanızı hızlandıracaktır arkadaşlar. Bol tempolu yürüyüşler yapmanız her zaman sağlığınız için daha iyi. Evet arkadaşlarım, bu hareketimizi tamamladık. Şimdi gelelim ikinci hareketimize. Bu defa ikisini aynı anda kaldırıp indiriyoruz. Tekrar vücudunuz yerinde sabit. Sadece kollarımız hareket edecek. Gövde dümdüz. Karın kaslarınızı sıkıyorsunuz. Dümdüz ileri bakıyorsunuz. Yani böyle durmayın arkadaşlar. Dümdüz oluyorsunuz bu şekilde. Bu çok önemli. Hareketi yaptığımız kadar arkadaşlar yaptırmış olduğumuz hareketin doğru yapıldığı da çok önemli ki kas grubunu çalıştırmanız için. Yani vermiş olduğum hareketleri düzgün ve doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor ki etkisini daha hızlı bir şekilde göresiniz arkadaşlar. Üst kol grubumuzu çalıştırıyoruz bu şekilde. İkinci hareketimi de tekrar üç çarpı on beş, üç çarpı on iki, üç çarpı on yapabilirsiniz. Ee, ne kadar yapabiliyorsanız ama üst kolunuzun böyle yandığını hissediyorsunuz zaten belli bir süreden sonra arkadaşlar. Evet, tekrar bu şekilde dinleniyoruz. Bir on saniye kadar, beş saniye kadar. Tekrar birleştirip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, uh, on üç, on dört, on beş. Bu kısım şu an <laughs> çok fena yanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi hani çok kolay gibi görünüyor. Aslında kolay da hareketler ama etkili hareketler. Çok fazla yormuyor. Sakin bir şekilde. Oturduğunuz yerden de yapabilirsiniz arkadaşlarım bu hareketleri bu arada. Zaten sandalyede birazdan göstereceğim hareketler de var. Onları da oturup yaptığınız zaman ve kolunuzun altını sabitlediğiniz zaman bir gırlent yardımıyla bir, e, herhangi bir top da olabilir, e, yastık da olabilir. Desteklemeniz gerekiyor ki dirseğinize zarar vermeyesiniz. Birazdan göstereceğim zaten o hareketi size. Dediğim gibi bu hareketi de böyle beraber bir şekilde üç çarpı on beş yapıyoruz. Sıkılmak, bıkmak, usanmak yok arkadaşlar. Dediğim gibi egzersizlerinizi düzenli bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçları muhakkak bana yorumlar, yorumlar kısmından muhakkak yazın arkadaşlar. Çünkü ben de heyecanla bekliyorum. Hani benim yaptığım hareketleri kimler yapıyor, bana kimler katılıyor. Oradan yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de böyle heves ederim yani. Sizi bu kadar, e, kendime özletmiş olmam. Hem de bana fikir vermiş oluyorsunuz. Mesela benim, e, takipçilerimden bir tanesi işte Burcu Hanım kol videosu çeker misiniz demiş. Çok mutlu oldum. Tabii ki de ne, neden olmasın. İstediğiniz her türlü bölgenin, e, is-, yo-, yani yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre size videoyu çekerim. Aynı zamanda size daha iyi fay-, faydalanmış olursunuz arkadaşlar çektiğim videolardan. Ve benim eksikliklerimi de görmüş oluyorsunuz. Bu da çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, bu hareketimizi de üç çarpı on beş olarak bitirdik. Daha sonrasında arkadaşlar dumbbellları bu şekilde ya da su şişelerimizi bu şekilde alıyoruz. Ben bu hareketi biraz yakından göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu şekilde, yani böyle düz değil arkadaşlar. Böyle çapraz göğsünüze getiriyorsunuz. Bir, bakın bu şekil. Böyle kendinize doğru hop bu şekilde kaldırıyorsunuz. Bir, iki, üç. Şu kas grubunu çalıştırıyor arkadaşlar. İç kas grubumuzu çalıştırıyoruz. Tekrar üç çarpı on beş yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Diğer kolumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinleniyoruz arkadaşlar. Bu arada ağırlıkları bir yerinizden tekrardan bırakabilirsiniz. Hani beni çok fazla rahatsız etmediği için elimde tutuyorum yani. Sıkıntı olmuyor. Tekrar devam. Yani ağırlıkları artırırsanız arkadaşlar bu yapmış olduğum hareketlerin faydasını daha çok görürsünüz. Çünkü ağırlık artırdıkça yağlarınız daha iyi eriyor arkadaşlar. Daha çabuk sıkılaşıyorsunuz. Kaslar daha iyi çalışıyor. Çünkü hani onu kaldırırken böyle bir efor sarf etmiş oluyorsunuz aynı zamanda. Bu benim gösterdiğim hareketler yeni başlayanlar için basit, etkili hareketler arkadaşlar. Siz dediğim gibi hani yarım kiloluk dumbbell şey su şişesi değil de bir litreliğe yükseltebilirsiniz. iki litreliğe yükseltebilirsiniz. Dumbbell alıp dumbbell'la yapabilirsiniz arkadaşlar bu hareketleri. Daha etkili olacaktır. Ya da hiç yani dumbbell da kullanmayabilirsiniz. Sadece kendi vücut ağırlığınızla da yapabilirsiniz. Arkadaşlar nazar geldi galiba. Çok özür diliyorum. Tripod düştü. Bir saniye arkadaşlar. Bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın lütfen. Şok oldum yani şu an şoktayım. Tekrardan devam ediyoruz. Ay arkadaşlar nasıl oldu anlamadım yani. Tripod bir anda küt diye devrildi yani. Şok, ben şoktayım. Neyse hiç zaman kaybetmeden tekrardan devam ediyoruz hareketlerimize. üç çarpı on beş olarak. Bunlar hepsi nazar. Arkadaşlar spor yaparken müzik de açabilirsiniz. Canınız sıkılmasın diye daha eğlenceli oluyor. Şu an <laughs> kedim Duman uyuduğu için onu pek fazla böyle rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden müzik açmadım. Bir de benim sesimi daha iyi duyun diye.
üç set yaptık arkadaşlar bu hareketi. Şimdi arkadaşlar ben sandalyeye oturayım. Şöyle bir yastık alacağım. Ee, her zaman dirsekleri ben böyle sabitlemekten yanayım. Herhangi bir zarar olmasın diye arkadaşlar. Ee, şu kas grubunu çalıştıracağız. Paz, pal, palu pazı derler galiba. Ee, yani <laughs> pazılar, pazılarımızı çıkaralım. Yine üç çarpı on beş arkadaşlar bu şekilde. üç çarpı on beş yapıyoruz. Böyle. Bu hareketi de üç çarpı on beş yapalım. Tekrar diğer kolumuza geçiyoruz. Gövdemiz dik. üç çarpı on beş. dört, beş, altı. Arkadaşlar önemli olan hareketleri hızlı yapmak değil. Yavaş yavaş kaldırırken hızlı, indirirken yavaş. Kaldırırken hızlı, indirirken yavaş. Kaldırırken hızlı, indirirken yavaş yavaş. Koordinasyonlu bir şekilde yaparsanız daha etkisini görürsünüz arkadaşlar. Hani şöyle değil. Hani böyle, böyle değil arkadaşlar. Hızlı çekim, yavaş bırakmak. Hızlı çekip yavaş bırakmak. Yani bu şekilde hareketler kondisyonlu olduğu için daha iyi oluyor arkadaşlar. Daha etkili oluyor. Bilginiz olsun. Bu da güzel bir püf noktaydı. Diğer kolumuza geçelim. Bu hareketleri yapın arkadaşlar. Kolunuzda hiçbir şekilde sarkma, yağlanma, böyle sallanma hiçbir şekilde olmayacak. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna, paylaşmayı, ondan sonracığıma kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma artık hala abone değilseniz ki bu beni artık çok fazla üzer. Ee, kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Hep beraber sporumuzu güzel güzel sakin bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle ki arkadaşlar ben e, hamileliğim boyunca çok kilo almış bir insanım. Yani yirmi kilolara kadar, otuz kilolara kadar aldım. E, sabırla, zamanla, yavaş yavaş kilolarımdan tekrardan kurtuldum ve şu an hamileliğimden önceki kilom neyse aynı o şekilde o kiloya düştüm arkadaşlar. E, birçok arkadaşım bana şöyle yazıyor işte, İşte bir aydır işte spor yapıyorum, işte beslenmeme çok dikkat ediyorum. Hatta yemiyorum, hani aç kalarak zayıflıyorum falan. Bir on kilo verdim ama işte artık veremiyorum diyen minik minik arkadaşlarım var arkadaşlar. Yaşları daha küçük, on dört yaşında bir e, abonem var. E, kendisine buradan da çok sevgilerimi iletiyorum. E, arkadaşlar e, yani şöyle bir mantık olarak düşünün aslında bu kilo verme işini. Şimdi şöyle düşünün ki siz bu kiloyu mesela sadece bir ayda almadınız değil mi yani? Yani aylarca, yıllarca belki de bu kiloyu aldınız. Ama hani kilo verirken e, istiyorsunuz ki işte bütün kilolarınız hemen böyle bir on günde işte ya da bir ayda, iki ayda hemen bütün kilolarınız gitsin, eriyip bitin yani. Yani arkadaşlarım öyle bir dünya yok ki. Yok yani hani e, nasıl ki kilolarınızı zamanla aldıysanız, yavaş yavaş aldıysanız ve bunu e, kilo alma işini bir süreye sığdırdıysanız aynı şekilde ve hızlı kilo vermek zaten sağlıklı değil. Zaten kilo vermiş olmuyorsunuz. Hani kilo vermiş olduğunuzu zannediyorsunuz ama sudan kaybediyorsunuz aslında. Hani kilo vermek hedefinizse tabii ki diyetisyenle görüşmeniz gerekiyor. Bütün değerlerinize bakılması gerekiyor. Her şey yolunda mı? Ya da işte vücut değerlerinize göre size uygun bir beslenme diyeti uygulayacaktır. Tabii ki de sporsuz olmaz. Spor destekleyeceksiniz ki vücudunuz sarkmasın. Bu çok önemli zaten. Beslenme ve spor her zaman söylüyorum ikiz kardeş gibiler arkadaşlar. Birini yapmadığınız takdirde maalesef bu iş olmuyor. Zaman, sabır ve özveri ya olduğunuz zaman yani oluyor, zayıflıyorsunuz, illaki gidecek. Kilolara nasıl aldıysanız o şekilde kilolar zaten gidecek arkadaşlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın lütfen. Pazılarımızı çalıştırdıktan sonra da arkadaşlar şimdi geldik herkesin problemi olan arkadaşlar. Arka kol, alt kol, şu sarkan sallanan yerler var ya arkadaşlar, şu kısımlar. Orayı çalıştırmanın en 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 etkili hareketini göstereceğim. Ağırlık alıyoruz arkadaşlar. Arkamıza koyup dirsekler burada sabit kalıyor. Böyle geriye götürmüyoruz arkadaşlar ya da eğmiyoruz. Dirseklerimiz burada sabit kalıyor. Bir. Yukarı kaldırıp kaldırıp indiriyoruz. İki. Üç. Şu an bir kilo oldu elimizdeki. İsterseniz yeni başladığınız için ben yarım kilo ile göstereyim. üç çarpı on beş. Gövdeniz her zaman dik arkadaşlar. Bu şekilde kaldırıp kaldırıp indiriyorsunuz. Ama dirsekleriniz sabit. Bu çok önemli. O kadar güzel hissediyorsunuz. O kadar güzel yanıyor ki muhteşem bir hareket. Ee, yansın arkadaşlar. Bırakmayın sakın. üç çarpı on beşi muhakkak tamamlayın. Bırakmayın arkadaşlar. Yanacaktır. on saniye dinleniyoruz. Kendini hemen toparlayacaktır zaten.
Evet, tekrardan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Fena yanıyor arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir hareket. Çok, hani oradan izlediğiniz zaman böyle aa işte çok kolay falan geliyor. Evet kolay ama çok etkili. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum bu hareketi. Tekrar bir, iki. Set sayılarınızı artırabilirsiniz. Setin içerisindeki sayılarınızı artırabilirsiniz. Bu tamamen sizin kas kütlenizle alakalı ve e, yorgunlukla alakalı. Yani kasınız bunu kaldırıyorsa zaten yapabilirsiniz. İlk başlayanlar üç çarpı on beş ideal ama o on beşi muhakkak tamamlayın. Baktığınız aşırı yoruluyorsunuz, artık derman kalmıyor ama basın, basmaya çalışın, kaldırmaya çalışın onu arkadaşlar muhakkak. üç çarpı on beş ile bu şekilde bu hareketimi de tamamladım. Arka kol için arkadaşlarım bir hareket daha göstereceğim sizlere. Gene bu böyle bir sandalyeden destek alabilirsiniz arkadaşlar. Ayağınızın tekini dayayıp bu şekilde durup böyle kaldırabiliyorsunuz. Ama bu şekilde dümdüz duracaksınız. Ben size şu an bakıyorum diye kafamı yan çevirdim. Gövdeniz şöyle düzgün olacak. bir, iki, üç, geriye doğru çekin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinleniyoruz. Dinlendikten sonra tekrar aynı kol devam. bir, iki, üç, dört. Şöyle daha iyi görün. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrardan dinleniyoruz, dinleniyoruz, dinleniyoruz. Aynı hareketleri sonra tekrardan öbür kolumuzda ben tekrar göstereceğim size. Beraber yapıyoruz ya arkadaşlar, o yüzden ben de hepsini tek tek böyle gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bu kolumuzu tamamladık arkadaşlar. Diğer kolumuza geçiyoruz.
Evet. Bir. Böyle hatta şöyle dursak daha iyi olacak. Biraz daha yatık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ve dinleniyoruz, dinleniyoruz, dinleniyoruz arkadaşlar, dinleniyoruz. <laughs> Çok güzel oldu ya. Kas, yani böyle şu an böyle yumruk atmak istiyorum birisine yani. Böyle çok güçlü hissediyorum kendimi arkadaşlar. Bu his size de geçecek. Emin olabilirsiniz yani size de geçecek. Siz de böyle bir e, yumruklamak isteyeceksiniz. Kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar dinleniyoruz, dinleniyoruz, <laughs> dinleniyoruz. Arkadaşlarım bu hareketleri muhakkak sabırla yapın. E, sayfamda karın hareketlerim var, kalça küçültme hareketlerim var, nasıl yağ yakıyorum, kardiyoyu eğlenerek nasıl yapıyorum. Bunlarla ilgili güzel güzel böyle tatlış tatlış güzel güzel böyle minik minik videolarım var. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi hala kanalıma abone değilseniz muhakkak abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Destek amaçlı. Destekleriniz benim için çok önemli. Evet. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet arkadaşlar, bu hareketimizi de tamamladık. Tekrardan ben bir hareket daha göstereyim arkadaşlar. Hani biraz önce e, gırlant koyup yarım açıp kapatmıştık ya arkadaşlar bu şekilde. Yani kolumuz böyle yarımda. Dirseklerden yarımda açıp kapatmıştık. Ben şimdi bir de bunu size bu şekilde tamamen açık olarak yapmanızı göstereceğim. Dirseklerinizi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Biraz daha zorlaştıralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bu hareketimizi de arkadaşlar üç çarpı on beş olarak destekliyoruz ve rahatlatıyoruz kollarımızı. bir, iki, üç. Ayakta da yapabilirsiniz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Son setimiz arkadaşlar. Hep beraber eğlenerek yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Eğlenerek yapıyoruz. Sıkılmak yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar arkadaşlar. Göstermiş olduğum bu hareketleri yaptığınız sürece kollarınızda sarkma olmayacaktır. İncecik bu şekilde sağlam kollarınıza sahip olacaksınız. İki çocuk annesiyim. Bir tanesi sezeryan. Oğlum liseye başladı bu sene, lise bire gidiyor. Herhangi bir vücudumda bir sıkıntım yok. Kaslarım olduğu kadar bana yetiyor. Zayıflık olduğu kadar bana yetiyor. Sporla kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı arkadaşlarım unutmayın. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşmak umuduyla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlulukla kalın. Hepinizi öpüyorum.